Peki orada kim dönecek mesela?
Bana bana mesajı Türkçe atıyor her gün başkan.
Evet, evet. Evet, yani burada e, biz kendilerine e, inşallah güzel ev sahipliği yaptığımızı düşünüyoruz.
Big thank you from our team.
E, iki ay burada kaldık diyor. Çok e, önem verdiğiniz için ve burada şey yaptığınız için çok teşekkür ederiz diyor.
I will present to you small gift.
Evet.
We can't do more, but it's maybe.
Hı. Daha fazla büyük bir hediye vermek isterdik ama küçük bir hediye vermek istedim dedi.
Aa, aa, çok teşekkür ederim. Evet, bizim e, şeyde organizasyonlarımızı izlemeye gelmişlerdi.
Evet, aynen.
Oradaki fotoğraflar.
Başkanlık kupasında.
Evet, evet. Burada burada da federasyon temsilcilerimiz gelmişlerdi.
Evet.
Onlarla olan. Bu fotoğraflar burada mı çekildi?
Burada çekildi başkanım.
Aa, çok güzel.
Hemen bizim karşı tarafta görüntü.
Çok güzel. Çok hoş. Aha.
Bizde de çekilmek istediler hatıra için.
Tabii burada bu arada şeylere, spor faaliyetlerine de devam ettiler değil mi?
Evet.
Oryantilik anlamında
Evet.
Her gün antrenmanı yaptılar işte.
antrenmanlar yapıldı. Bu arada bir kısmı Brezilya'da e, başkaca bir turnuva mı var?
Başkanım yirmi dördüncü İşitme Engelliler e, Olimpiyatları Brezilya'da.
Tamam.
E,
Olimpiyat şeklinde.
evet olimpiyat, İşitme Engelliler Olimpiyatları diye geçiyor.
Tamam.
E, hatta masörleri önceden gitti. Çünkü diğer takımları da gitti.
Hı hı.
Gitmişler. Mesela basketbol takımı önce gitmiş. E, iş, masörleri de erkenden gitti.
Hı hı.
Biletlerini de daha yeni aldılar. Yarın sabah inşallah buradan uçacaklar. Aktarmalı gidiyorlar.
Hmm, çok güzel.
Portekiz, Portekiz'den şeye. Hı?
İnşallah hani e, bilmiyorum hani e, e, o bölgelerinden e, güzel haberler alabildiler mi acaba oradaki durumla alakalı?
Maybe.
Ee, can you eh, have new your country, your family, eh, good news?
Uh, not understand well, but we, our family in safe now in Ukraine.
Evet.
Some family out board in no.
Bizim ailelerimiz güvende diyor.
Hı hı.
E, onların sıkıntı yok diyor. Hatta şey şeyin dışında diyor. Alanın şeyin savaş alanının dışında diyor.
Öyle mi?
Ha?
Hı.
Some of sportsmen uh, stay in Europe because they family in Italy or France.
Ha.
But me and Alexei, Ruslan, Andrei, we go to Ukraine.
Ha.
Coaches go to Ukraine.
Şimdi an şey diyor, e, Avrupa'nın çeşitli Fransa'da ya da İtalya'da diyor birçok kişinin ailesi diyor. Ama bizim ailelerimiz diyor Ukrayna'da diyor. Biz diyor Brezilya'dan sonra Ukrayna'ya döneceğiz.
Hı.
Koçlar olarak antrenörler evet oraya döneceğiz diyor.
Aa, koçlar olarak. Tamam. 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 Çok güzel. Bizlere e, başkaca e, söylemek istedikleri, yani teşekkür mahiyetinde söylemiyorum da hani e, bilmiyorum hani burada şehrimizi gezdiler, gördüler.
Giderken.
Bu manada e, tavsiyeleri vardır belki, bilmiyorum yani.
Hı. What do you tell anything my president
Uh, uh, first of all, of course, thank you again.
Anything. No, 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 thank you.
But uh, after, if we'll be safe in Ukraine, no war in Ukraine, we can uh, go anywhere without problem. So we plan be here this autumn or maybe next year, but we will, will be here again.
Evet.
Hmm, sonrasında.
Uh, I hope, I hope we meet again.
Evet. Şey, Ukrayna'da savaş bittikten sonra diyor, inşallah diyor, ya önümüzdeki sene diyor buraya gelmek istiyor.
Evet.
Tekrardan bir araya gelelim diyor.
İnşallah.
Başkanım bizi de çok bir defa davet ettiler.
Evet.
Diyorlar mutlaka gelin, istediğiniz kadar bizim evimizde misafir olun diyorlar. Bizim bütün arkadaşlar ayrı ayrı söylediler.
Bizim de kapımız her zaman açık.
Every time eh, come here, every time eh, come visitors.
We plan come here when you organize competition.
Okay. Bir organizasyon yapalım diyor. Ondan sonra diyor yarışmanıza da gelmek, ben yarışmamıza davet ettim.
Hmm.
Bizim Eylül ayında yarışmamız var.
Tamam. Tamam. Evet.
Ona davet ettim. Ya, savaş olmazsa geleceğiz inşallah diyorlar.
Tamam. Tamam. Tamam inşallah. İnşallah.
Thank you.
Evet. Ee, ben e, çok teşekkür ediyorum ben de arkadaşlarımıza.
Hı hı.
Ee, buradan da başkaca bir programımız olacağı için ayrılacağım.
My president thank you.
Ee,
Tells thank you.
ailelere çok selamlar.
Eh, welcome your family.
Okay. Thank you.
Evet. Ee, ve yine e, tekrar e, tekraren kapımız her zaman açık olduklarını bilmenizi isterim ben.
Every time come here. Every time.
Thank you.
Evet. Ve iyi yolculuklar diyorum ayrıca.
Goodbye. Thank you.
Thank you. Thank you.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Şey, <laughs>
<laughs>
Aslında Andre çevirse daha iyi.
Andre, Andre daha iyi çevirir.
Andre, Andre, Andre aslında evet her şeyi anlıyor. <laughs> Çok güzel.
Evet. Andre?
Andre Türkçe maşallah.
Andre öğrendi ha.
Merhabalar. Merhabalar.
Burada şey olmuşlar.
Merhabalar. Merhabalar.
Alexander.
Merhabalar.
Fatih Terim olmuş.
Merhabalar. Maşallah arkadaşlarımızı iyi gördüm.
Ali abi şöyle buradan gel.
Merhabalar. Ee, görüşmek üzere. See you later.
Goodbye.
Bye. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Hadi bakalım görüşürüz. Tekrar geliriz.
No problem.
No problem.
Evet, Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere inşallah.
Başkanım diyor.
Aa, özür, özür, özür.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Yine bekleriz. Yine bekleriz inşallah. <laughs> Çok Evet.
Hı.
Ne oldu ya?